Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yanında çıkan bildirim zilinin de en üsttekini aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bugün sizlere tek sırada giden incili bir model göstereceğim. Modelimizde kullanacağım ipin renk numarası on sekiz altın başak bir ip kullanacağım. Ben modelimizin iki tane gülünü işlemiştim. Şimdi sizlerle birlikte de birkaç tane yapalım. Nasıl yapıldığını görelim. Tek e, sıra tek iple işlenen modellerde inci kullandığınız zaman biraz daha görkemli duruyor arkadaşlar modelimiz. Şu şekilde modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi sizlerle birlikte de iki üç tane daha yapalım. Nasıl yapıldığını görelim. Bir tane zincir çektim ben burada. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok geniş olmasın. İki tığlama mesafesi kadar olsun. Ee, çok geniş olduğunda çünkü port duracaktır. Şu şekilde iki tığlama mesafesinde iki, iki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bu trabzanın altından dolandım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı trabzanın altından dolandım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı trabzanın altından dolandım. üç, dört. Burayı sekiz, sekize tamamlıyoruz. beş, altı, yedi. Şöyle son sekizinci trabzanımı da yaptım. Şimdi bunu yandaki kutucuğa geçiyorum. Baş almadan buraya sabitliyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Modelimizin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanın tam tepesine batıyorum baş almadan. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığımız büyük yuvadan battım. iki, iki şeklinde çıktım. Şimdi bir tane incimden alıyorum.
İncimi bir ilmek alarak buraya tutturuyorum. Şimdi trabzanımın altından giriyorum. İncimin yukarıya geçmesini sağlıyorum. Bir sık iğne ile. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane inci alıyorum. İncimi buraya tutturuyorum bir ilmekle. Şimdi burada trabzanın altından giriyorum. Arasından bir sık iğne ile yukarıya aldım şimdi incimi. bir, iki, üç tane zincir çektim. Baş almadan tekrar yuvama battım. Şöyle hafiften de yerleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. Şu şekilde. Şimdi incimi alıyorum. Bir tane ilmekle incimi buraya tutturuyorum. Şimdi trabzanın arasından girdim. Bir sık iğne ile incimi yukarıya aldım. bir, iki, üç tane de zincirimi çektim. Baş almadan tekrar büyük yuvama battım. Şu hafiften de yerleştiriyorum. Şu şekilde üç tane incili çiçek yapmış oluyoruz. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yapıyorum. dokuzuncu sık iğnemizi, dokuzuncu sık iğnemizi aynı kutucuğuma batıyorum. Zincirimin çıkış noktasına şöyle. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek. İki tığ battılık mesafe kadar. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. iki, iki şeklinde çıktım. Burada yine tekli trabzan yaparak aşağıya iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzan yaptım. Hemen yanındaki kutucuğa baş almadan batarak trabzanlarımı buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanın tepesine baş almadan girdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığımız büyük yuvadan girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Şimdi burada bir tane inci alıyorum. İncimizi buraya tutturuyorum. Bir tane sık iğne ile de arasından giriyorum. İncimi yukarıya alıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Büyük yuvamdan girdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım, iki, iki şeklinde çıktım. Şu şekilde tutturdum. Burada girdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Baş almadan battım yuvama. Şu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım büyük yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane de incimi alıyorum, son incime. İlmeğimi aldım, tutturdum incimi. Buradan arasından girdim. Sık iğne ile kapattım. üç tane zincir çektim, baş almadan yine yuvama girdim. Şu şekilde yerleştirdim. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü elde ediyorum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnemi yaptım. dokuzuncu sık iğneme aynı kutucuğumdan battım.
Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez de baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğuma giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Yine burada üç zincir çekip aşağıya doğru trabzan yaparak ineceğim. Şu şekilde ben düzelteyim modelimizi. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. Eğer siz çok dip dibe durduğunu düşünüyorsanız ben ikişer iki tığla, tığlama atlayarak üçüncüye battım. Siz üç tane atlayıp dördüncüye batabilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Ben hemen hızlıca burada son kalanı kamera arkasında tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben o son bir taneyi de yaptım. E, modelimizin duruşu bu şekilde. Dediğim gibi siz yakın olduğunu düşünürseniz ben iki tane atladım. Siz üç tane tığlama atlayıp e, dördüncüye batabilirsiniz. Bu şekilde modelimiz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.